Selam arkadaşlar, bugün dünyayı ele geçirme planı yapacağım. Böyle videolarda bu ses gelecek, mikrofonum arızalı, kusura bakmayın. İsterseniz hemen başlayalım. Bütün Türk ülkeleri Pakistan ile birleşiyoruz. Ülkedeki Suriyelere tarıma bakarsanız para vereceğiz diyeceğiz ve onlar tarım ve hayvancılıkla ilgilenirken biz de milli silahlarımızı yapacağız ve projelerimiz başarılı sonuç ile bitince Suriye ve Irak'a saldıracağız çünkü onlarda terör var ve bütün teröristleri hapise atıyoruz ömür boyu. Irak'ta çıkartılan petroller fazla olduğu için artık petrol ülkelerine bağlı kalmayacağız. 3 milyon askerle Çin'i ele geçireceğiz. Çin'in askeri çok olduğu için biz Adolf Hitler'in çevreleme taktiklerini yapıp ülkeyi ele geçireceğiz. Sonra Amerika'ya Alper Erözer'i getireceğiz. Şarkıları kanser olduğu için bütün Amerikan askerleri kanser olacağı için Donald Trump'ı kaçıracağız ve Trump öldü diyeceğiz ve yeni başkan seçin diyeceğiz ve onlar da seçimlere başlayacak. Biz de o arada bir tane bize bağlı Cumhurbaşkanı adayı göndereceğiz. O diyecek ki bana oy verirseniz kömür dağıtacağım ve yol yapacağım diyecek ve Amerikalılar onu sevecek ve ona oy verecek. O Cumhurbaşkanı olduğu zaman İsrail'e bir tane bomba atacak. İsrail bizim Konya kadar olduğu için fazla kasmadan bu işi bitiririz. Ondan sonra İsrail'in başkenti Kudüs'te çayımızı içeriz. Sonra Yunanistan'a geçeceğiz. 1 milyon askerle Yunanistan'a saldıracağız zaten. Nüfusu 10 milyon civarında, fazla kasmadan bitiririz ve turizm gelişecek ve ekonomimiz süper olacak. Ondan sonra Libya'ya geçeceğiz. Zaten darbe yapmışlardı ve ekonomi çökmüştü ve onların fazla gücü olmadığından gemilerle saldıracağız, bir sürü askeri kamplarına saldıracağız ve başkenti bombardımana sokacağız ve çıkarmaları yapıp Libya'yı ele geçireceğiz. Ondan sonra Ermenistan'a geçeceğiz, bizim Karabağ'ımıza saldırdığı için ona saldıracağız. Zaten nüfusu çok az, 100.000 askerle Ermenistan'a dalacağız ve ora bizim olacak. Sonra Güney Kıbrıs Rum yönetimine geçeceğiz. 9 tane gemiyle yola çıkacağız ve etraflarını saracağız ve ateş edeceğiz. Sonra çıkarma yapıp orayı işgal etmiş olacağız. Oradaki doğalgazları alacağız ve Rusya'ya artık bağlı kalmayacağız ve ben adminiz olarak tahta geçiyorum.